Gayrimenkul zengini 86 yaşındaki Tülin Enbiyaoğlu İzmir'de özel bir bakım evinde kalıyordu. Ancak yaşlı kadın 3 gün önce bir anda ortadan kayboldu. Sırra kadem bastı. Ailesi onu eski bakıcısının kaçırdığını düşünüyor. Şimdi tabii onların böyle düşünmesinin nedeni var. Emlak zengini kadının daha önce bakıcısı için yaptığı suç duyurusu.
Bakın anneannem nasıl korkuyor.
Ha, nasılsın? Ne diyeyim hayatım, iyiyim. İyi ol. Tansiyonun nasıl?
Çekiniyor anneannem. Anneannem izin istiyor eşyalarını alabilmek için.
Gayrimenkul zengini 86 yaşındaki Tülin Enbiyaoğlu kaçırıldı mı?
Anneannem dün öğleden sonra yaşlı bakım evinden kaçırıldığı haberini aldık. Can güvenliği var mı? Nerede? Bilmiyoruz.
Torunu onun kaçırıldığını düşünüyor. Genç kadın anneannesinin eski bakıcısını suçladı.
Eski bakıcısından şüpheleniyorum. Çünkü daha önce anneannemin savcılıkta verdiği ifadesinde onu tehdit ettiği ve zorla senet imzalattığı üstüne savcı beye beyanı var.
İzmir'de özel bir bakım evinde kalan gayrimenkul zengini yaşlı kadından 2 gündür haber alınamıyor.
Yasemin'le Levent gelecekti. Kıyafetleri almaya.
Eski bakıcısı yaşlı bir adam, 70 yaş civarında, ama bu adam yalnız değil. Anneannemin varlıklı bir aileden geldiği için bu varlığına göz diktiler.
İddiaya göre eski bakıcı 86 yaşındaki kadına zorla senet imzalatmıştı.
Anneannemin vekaletini, eski bakıcısına olan vekaletini azlettik ve anneannem yaz aylarında bana zorla senet imzalattırdılar dedi. Tehditle 86 yaşında bir kadına zorla senet imzalatılmış. Hatta anneannemi korkuttukları, baskı kurdukları videolar var elimde. Anneannem mücevherlerini istiyor, eşyalarını istiyor ama vermediler.
Pazartesi müsaitsen diyorum. Kıyafetleri almaya Levent'le Yasemin gelecek.
Anneannesinin bir an önce bulunmasını isteyen genç kadın suçladığı isimden şikayetçi oldu.
Ben anneannemin sağlığı yerinde mi diye korkuyorum. Çünkü onlar baskıyla anneannemi yanlarında tutacaklar. Anneannem tehditle onların yanında kalmak isteyeceğini söyleyecektir. Sadece parasını almaya çalışıyorlar. Anneannem varlıklı ve yüksek geliri olan bir kadın.